Merhabalar. <clears throat> Makamdan da anladığınız gibi bugün Hicaz Saz Semaisini birlikte geçeceğiz. Refik Talat Alpman'a ait. Birinci haneden başlayalım. Evvela malumunuz nota, sonra nota ve icra farklılığı arasındaki motiflere değineceğiz. Parmak numaralarına, farklı pozisyonlara. Teslime geçmeden önce farklı pozisyonlarda göstermeye çalışayım. Aynı zamanda nelerin yapılabileceği konusunda sizler de kendiniz alternatifler üretebilirsiniz. İsterseniz bu pozisyonları da ilerletme amacıyla kullanabilirsiniz. Teslime geçelim.
Genelde buraya bir bağ cümlesiyle teslimin başına dönüyor. Burada fa, daha önceki derslerimizde parmak numaraları ile ilgili bilgi vermiştim Hicaz. Ama isterseniz burada birinci hane ve teslimini yapacağız. Pozisyonlar olarak bakın. Şimdi fa'dayken <clears throat> belli seslerin e, armoni kurallarından biraz bahsetmek gerekirse dereceler arasında ilişkileri var. E, ve siz burada eğer re, fa, la e, ya da farklı çevirim akorları kullanırsanız duyduğunuz üzere si, la, fa, la, do, mi, şu anda la, mi, do yaptım. Birinci, ikinci parmağınızı Tabi bu belli bir seviyeden sonra birinci, üçüncü, dördüncü parmağın kullanımı söz konusu olabilir. Eğer süslemeleri yeterince kullanmak isterseniz ikinci ve dördüncü parmağın ya da birinci ile ikinci parmağın arasındaki mesafelere dikkat ederek kullanabilirsiniz. Bir nişabur geçişi yaptık. Genelde Hicaz makamında ud icrasında özellikle Kadri Şençalar gibi üstadların üsluplarında bol vibrato, ee, bu başlangıcı mutlaka görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur daha doğrusu.
Refik Talat Alpman'ın Hicaz Saz Semaisi'nden başladık. Malumunuz Hicaz makamına her girdiğimizde çıkamıyoruz. Ee, sevdiğimiz belli. O yüzden de diğer haneleri bir sonraki videoda göstereceğim. Umarım keyifli geçmiştir ders. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalınız.